Olsun hadi. Tersane kapısındaki damgalar. Profesör Doktor Gülgün Hanım Mimar Sinan Üniversitesi'ndeki arkadaşlarının çözümlediğini söylemişti. Onun verdiği bilgiye göre herkes de fark ediyor sanıyorum. O, P, Y, K, I harfleri var. Taşların gidiş yerleriyle ilgili taşçı işaretli olduğu ve erken Bizans dönemi olasılığı üzerinde duruluyor. İşaretler sadece taşlarda kullanılmışsa neden diğer taşlarda bu işaretlerden yok sorusuna haklı olarak cevap arıyoruz. Çözümlenmesi için bu harflerin dizilişinin, düz ve ters oluşunun metin mi yoksa simge mi olduğu konusu bilimsel araştırmalarla daha da açıklık kazanacaktır. Dünya ticaretinde ortak bir işaret mi yoksa çok eskilerden kalma bir damga mıdır? Bu yazıyı ilk defa bu simgeyi bulan Kazım Mirşan'dır. Tersane kapısında lento taşı olarak kullanılmış diye Ön Türk uygarlık yazıtı demiş ve çok eskilere tarihlenmiştir. Bunun camekana alınıp bilgiyi çerçevelenmiş vaziyette konulmasını istiyoruz. Turistlerin, gezi yapanların bu bilgiyi almaları çok daha güzel olur.